Bak su oradan, aa, oradan su kesilmiş. E, o zaman nasıl akıyor?
Şuraya ışık tutun. Gördüğünüz gibi dağın içindeki su, dağdan gelen su komple kurumuş.
Bak Elif buradan su geliyor, buraya dökülüyor.
Herhangi bir su falan kalmamış. Kuraklık Hamidiye Koyu'nun dağdan gelen suyunu da vurmuş.
Elif bak sudan su, suyun içi su dolduğu için oradan geliyor, buradan e, e, camiye doğru gidiyor değil mi Elif?
Gördüğünüz gibi artık çok az bir su akıyor. Asil Kerim Bey ve Elif Hanım'la beraber tünele girdik. Hamidiye Köyü'nün su tüneline.
Sakın fenerlerinizi düşürmeyin.
Suya karanlıkta.
Evet.
Evet.
Fenerler düşerse işiniz bitti.
Geldik buraya ama gördüğümüz manzara hiç iç açıcı değil.
Ana ısık yok.
Çünkü
Arkanıza bakmayın.
kaynakta su falan kalmamış. Kurumuş, artık köy
Dur bakayım
Gidelim
susuz.
arkada.
artık.
Oh, arkada hiç ışık yok.
Ama kapıda.
Cidden.
Çok kötü bir durum bu. Kuraklık, dünya genelindeki kuraklık burayı da vurmuş. Yıl iki bin yirmi Kasım ayı. Durum vahim.
Hadi artık gidelim arkadaşlar.
Hadi bakayım tünele doğru.
Ben de...
Evet, Asil en önden. Ben hala ortancayım.
Yavaşça in oradan.
Geç bakayım. Ama burası çok... Ay, borudan mı girecek şimdi, ne yapacağız? <laughs> Hadi yürü yürü. Ana buralar çamur ya.
Evet.
İşte borudan yürü ama suya suya basma. Basarsak ne olur ki?
E, bir şey yapar.
Yo, ben kaç kez bastım. Ama yine de basıyorum. Ama
Tünelden çıkışa doğru gidiyoruz şu anda.
evet.
Elif Hanım ve Asil Bey ile beraber.
Baba sen küçük kaybol mu diyorsun?
Ana buralar yerler gitgide alçalıyor gibi.
Baba. Baba.
Efendim.
Bu, ha, bu yani sen küçük kabul mu diyorsun?
Benim başım dönüyor. Ana ben
Baba sen küçük kabul mu diyorsun?
Evet.
Siz bana bakmayın. Ben de ona bakmayayım zaten. Ana! Örümcek ağ var.
Devam et.
Baba dikkat et, örümcek ağı var.
şapkaları kapatın.
Tamam.
O köşeden geçmeyin.
Çıkışa geldik.
Kara göründü mü?
Evet.
Evet.
Kara göründü.
Çıkabiliriz. Isıya gerek kalmadı. Kapı göründü. Kurtulduk.
Evet. Ana tavanda örümcek ağları var. Dikkat edin.
Ana!
Şapkaları kapatın.
Ne çıktık adam? Yine gidelim mi?
Ana. Ay kafam.
<laughs>
Kafamı çarptı.
Hadi dikkat edin.
Yine gidelim mi?
Evet ya, yine gerek. Çok güzeldi.
Sonra bu sene tamam. Nasıldı? Güzel miydi?
Güzeldi.
Güzeldi.
Ne hissettiniz?
Güzel. <laughs> Hiçbir şey.
Ben bir şey hissettim sanki.
Ne hissettin?
Bir anam. Bir, bir tünele giderken bir lamba almamız gerek. Değil mi? Hoşça karanlıkta kal.
Ben sular bittiği için şaşırdım.
Birazcık birazcık
Hadi camiye gidelim.
bu Elif sen de benim gibi bir daha bul. Ben de senin.
Fenerlerinizi kapattınız mı?
Evet.
Evet.
Şimdi nereye? Caminin suyuna mı?
Evet.
Hadi bir bakalım caminin suyu akıyor mu?
Aa, darım düşmüştü benim. Darım arabam acaba. Darım. Darım nerede? Baba, aa bu da yok.
Gel, camide daha iyileri var onların.
Heh, bu. Daha iyi delim var.
Benimki gayet.
O zaman bunu atıyor.
Ay şöyle golf şey gibi şöyle çat diye vuracağım.
Koşmayın yokuş aşağı düşersiniz.
Olsun bundan. Bir tane daha yok. Bir tane daha yok.
Daha vardı.
Evet, kaynaktan gelen su ancak bu kadar.
Bir sürü daha var.
Bu kadar kalmış.
Önceden de bu kadardı. Ha. Tamam.